Merhaba arkadaşlar. Bakın. Çiçekler ne güzel ama şimdi çiçekleri toplamaya geldim. Bakın arkadaşlar ne güzel çiçekler var. Burası anneannemin köyü çiçekçidir.
Nehir onları toplayalım, suya koyalım, olur mu?
Uyuyor benim bunu kocaman anne.
Hele o tarafa doğru git bakalım biraz daha. Git gel. Hadi koş bakalım. Gidebiliyor musun o tarafa doğru?
Ama çok yakın bir oluyor. Ama buradan ay sayı kırmızı. Ama kırmızı buldum.
Evet anneciğim. Ne kadar çok.
Çok böyle hepsini almak istiyorum ya, duyamadım.
Nehir. O tarafa doğru git bakalım. Bak beyaz var, pembe var, mor var.
Kırmızı var.
Bakalım kırmızı yok ki burada. Hangisi?
Aa, bak bu kırmızı.
Göremedim.
Burada küçüğü yani.
Evet doğru söyledin.
Bakın bir tane.
Anneannemizin bahçesinde çiçek topluyor Nehir. Nehir kayboldu çiçeklerin arasında. <laughs> Dur. Yavaş. Kız saklanma.
Hey. Ya.
Yapma öyle anneciğim, hepsini koparma. <gasps> Nene kızar. O tarafa git bakalım.
Bakalım bir tane şey vardı.
Ne vardı?
Kırmızı vardı ya, karışık.
Git bakalım şu tarafa geç bakalım. Ama hepsini koparma anneciğim.
Vay, kocaman olmuş. Büyümüş artık.
Senin gibi de büyüyor. Nehir onları topla, suyun içine koyalım, tamam mı?
Tamam. Hadi bitsin artık bunlar. Hadi eve gidelim.
Tamam.
Biraz da küçük çok kaybolacağım hayatından. Kaybolacağım artık. Kayboldum.
Bulduk.
Ya ama kaybolmuş.
Tamam mı artık?
Tamam. Bakın.
Nehir ne kadar çok toplamış. Hadi yürüyelim. Gel şu tarafa bakalım. Anneannenin kazları orada mı?
Ay yok, asla orada değil.
Nerede? Bak Nehir onlar da sarı çiçek, biliyor musun?
Alalım alalım. Doza.
Alalım mı?
Hadi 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 gidelim.
Hadi o zaman bay bay yap arkadaşlarına. Bir de görüşürüz.
Bye bye. Videomuza abone olmayı unutmayın. Babaannemin evine bakın buraya. Geçin burayı.
Nehir'im anneannesinin evini gezin bakalım diyor.
Evet. Çok kapatalım.
Tamam. Hadi bay bay yap.
Bye bye. Gel kaçmayı.